Merhaba arkadaşlar. Yapımı hem çok kolay hem çok şık olan bu bilekliğin yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Renkli olarak çalışacağız. Bakın bu şekilde renkli çalışabileceğiniz gibi tek renkte çalışabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. İğnemize 4 tane kırmızı, bir tane gold ve 4 tane kırmızı alıyorum. Şu şekilde 4 tane kırmızı, bir tane gold ve 4 tane de kırmızı aldım. İpimin sonuna getiriyorum. Burada bir miktar boş bırakıyoruz. İğnem şu anda bakın bu yönde. En alttan 4 tane boncuğumdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Bu arada alttaki ipi de gerdiriyorum ki burada kaymasın. Bir tane gold boncuk alıyorum. 4 tane kırmızı alıyorum. Bir tane gold. Şurada 3 olmuş. 4 tane kırmızı alıyorum. Bakın ipim şu anda bu yönde iğnem. En alttaki 4 tane boncuğumdan ipimin olduğu yöne doğru geçiş yapıyorum. Şu an ipim bakın ortada. Gold boncuğumdan boş olarak geçiyorum. Tekrar 4 tane kırmızımdan aşağıya iniyorum. Şu an aşağıda olduğumuz için önce 4 tane kırmızı alıyorum. Sonra bir tane gold alıyorum. 4 tane kırmızı ve bir tane gold aldım. İpim şu anda aşağıda. Yukarıdan aşağıya doğru, yani iğnemin olduğu yere doğru tekrar geçiş yapıyorum. Şu şekilde 4 tane çubuğumuz oldu arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane de gold'umuz oldu. Şimdi 4 tane kırmızımdan tekrar yukarıya çıkıyorum.
Bir tane gold'umdan boş olarak geçiyorum. Bir tane gold alıyorum. Hemen yanındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Hemen yanındaki gold'dan geçiş yapıyorum. 4 tane kırmızımdan aşağıya iniyorum. Burada arkadaşlar, burada fazla kalan ipimizi bir düğümleyelim. Burası kafamızı karıştırmasın tekrar. 3 tane düğüm attım. Fazla kalan ipimi de yakıyorum. Şu şekilde. 4 tane kırmızı alıyorum. 4 tane kırmızı aldım. Bakın ipim şu anda bu tarafta. Karşı tarafta 4 tane boncuğumdan geçiş yapıyorum. Boş olarak bütün gold boncuklarımdan tekrar geçiyorum. Tekrar 4 tane kırmızımdan aşağıya iniyorum. En son almış olduğumuz 4 tane kum boncuktan tekrar yukarıya çıkıyorum. Bunlar en son aldığımız boncuklar. Hep bu en son almış olduğumuz boncuklarda işlem yapacağız. İlerledikçe daha net anlayacaksınız. Bir tane gold alıyorum. 4 tane de yeşil alıyorum. Diğer rengimize geçiyoruz. Bir gold ve 4 tane de yeşil boncuğumuzu aldık. İpim bakın yukarıda, aşağıdan ipimin olduğu yöne doğru 4 tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bir tane gold boncuktan boş olarak geçiyorum. 4 tane yeşilimden tekrar aşağıya iniyorum. Şu an aşağıda olduğum için arkadaşlar gold üste gelecek. Onun için önce 4 tane yeşilimi alıyorum. Sonra bir tane gold'umu alıyorum. 4 tane yeşilimi aldım. Sonra da bir tane gold'umu aldım. İpim bakın aşağıda. Yukarıdan aşağıya doğru gene 4 tane boncuğumdan Şu şekilde iniş yapıyorum. Bu şekilde bakın gold üste geldi. Tekrar 4 boncuğumdan yukarı çıkıyorum. Şu an bakın ipim burada, tekrar buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Yukarıya çıkıyorum. Bu sefer goldlarımız üstte. Onun için önce bir tane gold, sonra 4 tane de yeşil alıyorum. Bir tane gold aldım. 4 tane de yeşil aldım. İpim şu anda bakın burada. Aşağıdan yukarıya doğru tekrar geçiş yapıyorum. Bir gold'dan boş olarak geçiyorum. 4 tane yeşilimden tekrar aşağıya iniyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada son alacağımız boncuklarda çalışma yapacağız hep. 4 tane yeşil alıyorum. Sadece 4 tane yeşil aldım. İpim şu an burada. Karşıdaki 4 tane kırmızımdan yukarıya geçiyorum. Bir tane gold'dan boş olarak yan tarafa geçiyorum. Gold'ların aralarını dolduracağız. Bir tane gold alıyorum. Yani toplamda 5 tane gold olacak burada. Geçtim. Bir tane gold aldım. Hemen yanındaki gold'dan tekrar geçtim. 4 tane yeşilden aşağıya doğru iniyorum. 4 yeşilimden aşağıya indim. Şimdi kendime doğru, yani iç tarafa doğru şu şekilde çevirdim. Ve bak en son almış olduğum 4 tane yeşilden tekrar yukarıya çıkıyorum. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Bir tane gold alıyorum. 4 tane de lacivert alıyorum. Bir tane gold, 4 tane de lacivert aldım. İpim şu an yukarıda. Aşağıdan yukarıya doğru 4 boncuğumdan geçiyorum.
Bir tane gold'umdan boş olarak geçiyorum. 4 tane lacivertimden aşağıya iniyorum. Şu an aşağıda olduğum için önce renkleri alacağım, sonra gold'u alacağım. 4 tane lacivert, bir tane de gold boncuğumu alıyorum. Şu şekilde 4 lacivert ve 1 gold. İpim şu an bakın aşağıda, yukarıdan aşağıya doğru geçişimi yapıyorum. Şu an bakın ipimiz ortada. Hemen yan tarafından tekrar 4 tane boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Şu an ise üstteyiz. Bakın üst taraftayız. Onun için önce gold, sonra da 4 tane lacivertimi alıyorum. Şu şekilde. İpim yukarıda, aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Bir tane gold'umdan boş olarak geçiyorum. 4 tane lacivertimden tekrar aşağıya iniyorum. Bakın şimdi yukarıda 3 tane, 1, 2, 3 tane gold'um oldu. Şimdi 4 tane lacivert alıyorum. İpim bakın şu an burada. Karşı tarafta 4 tane yeşilden yukarıya çıkıyorum. Bir tane gold'dan boş olarak geçiyorum. Bir gold alıyorum. Hemen yanındaki gold'dan geçiyorum. Bir gold alıyorum. Hemen yanındaki gold'dan geçiyorum. 4 tane lacivertimden tekrar aşağıya iniyorum. İçe doğru çevirdim. Yani şöyle yukarıya bakacak kumlarımız, gold kumlarımız. 4 tane kum boncuğumdan tekrar yukarıya çıkıyorum ve diğer rengime geçiyorum. 4 tane kırmızı alıyorum. Pardon, bir gold ve 4 tane kırmızı alıyorum.
Bir tane gold, 4 tane de kırmızı. İpim şu an bakın yukarıda, aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Bir tane gold'dan boş olarak geçiyorum. 4 tane kırmızımdan aşağıya iniyorum. Şu an aşağıda olduğum için önce kırmızı alıyorum. 4 tane. Bir tane de gold alıyorum. 4 tane kırmızı ve bir gold. Aşağıdayım. Yukarıdan aşağıya doğru şu şekilde inişimi yapıyorum. İpim şu an bakın şurada. Ne yapacağım? 4 taneden tekrar yukarıya çıkacağım. Şu an üst tarafta olduğum için önce gold'u alıyorum. Sonra da 4 tane kırmızı alıyorum. Bir gold ve 4 tane kırmızı. İpim şu an yukarıda, aşağıdan yukarıya doğru 4 tane boncuğumdan geçiyorum. Bir tane gold boncuğumdan boş olarak geçiyorum. 4 tane kırmızımdan aşağıya iniyorum. Yukarıda ne oldu? Bakın 1, 2, 3 tane gold'um oldu. 4 tane kırmızı alıyorum. 4 tane kırmızı aldım. Karşı taraftaki ipim şu an burada. 4 tane lacivertimden yukarıya çıkıyorum. Bir tane gold'dan boş olarak geçiyorum. Şimdi araları dolduruyoruz. Bir tane gold alıyorum. Hemen yanındaki gold'dan geçiyorum. Bir tane gold alıyorum. Hemen yanındaki gold'dan geçiyorum. 4 taneden aşağıya iniyorum.
Boncuğumu ne yapıyorum? Şu şekilde çeviriyorum. Yukarıya bakıyor. Hemen 4 taneden tekrar yukarıya çıkıyorum. Bir tane daha yapalım. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi yukarıdayım. Bir tane gold, 4 tane de yeşil alıyorum. Bir gold ve 4 tane yeşil. Şu an ipim bakın burada. 4 tane boncuğumdan aşağıdan yukarıya doğru geçiyorum. Bir tane gold boncuğumdan boş olarak geçiyorum. 4 tane yeşilimden aşağıya iniyorum. Şu an aşağıda olduğum için önce 4 tane yeşili alıyorum. Sonra bir tane gold alıyorum. 4 yeşil ve 1 gold. İpim aşağıda. Yukarıdan aşağıya doğru geçişimi yapıyorum. Tekrar yan taraftan 4 taneden yukarıya çıkıyorum. Bu sefer üstteyiz. Önce gold alıyorum. Sonra 4 tane de yeşil alıyorum. Bir gold, 4 tane de yeşil alıyorum. Üstteyim. Aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Bir tane gold'umdan boş olarak geçiyorum. 4 tane yeşilimden aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane gold'um oldu. Burada yeşilden alıyorum 4 tane. İpim bakın burada karşı tarafta 4 tane kırmızımdan çıkıyorum. Tek renk çalışırken burası da aynı yeşil olacak arkadaşlar. Şu şekilde çıkıyorum. Hemen bir tane gold'umdan boş olarak geçiyorum. Bir tane gold, hemen yanındaki gold'dan. Bir tane gold, hemen yanındaki gold'dan. 4 tanesinden aşağıya iniyorum.
Şu şekilde çevirdim rahat çalışmak için. Hemen 4 tanesinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Gayet güzel bir model. Hoş duruyor. Bunda kulp çalışmanıza gerek yok. Zaten aralar açık olduğu için hemen şöyle göstereyim size. Halkamı aldım, açtım. Bir tarafta mesela zincir kullanacaksınız. Zincirinizi takıyorsunuz ve burada aradan geçirip hemen kapatıyoruz. Diğer tarafını da aynı şekilde bir tane halka alalım. <clears throat> Açıyorum. Papağanımı takıyorum. Bunları dikebilirsiniz de aynı zamanda. Farklı aparatlarda kullanabilirsiniz. Herhangi bakın ilk boşluktan geçirip kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yapımı da çok zevkli, duruşu da çok hoş. Umarım yapımını anlatabilmişimdir. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.